Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yaklaşık bir aydır kullanmakta olduğum Leatherman Skeletool KB'nin Paradise renkli versiyonunu inceleyeceğim. Hem estetik hem de işlevsellik açısından bu bıçağın neler sunduğunu hep birlikte keşfedeceğiz. Öncelikle Paradise rengi gerçekten göz alıcı. Mat, mavi, pembe tonlarındaki bu renk bıçağa hem modern hem de dikkat çekici bir hava katıyor. Çoğu zaman bıçağı cebimden çıkardığımda arkadaşlarımın dikkatini çekti. Bu da rengin ve tasarımının güzel olduğunun göstergesi. Üstelik hafif yapısı sayesinde taşımak oldukça rahat. Skeletool KB sadece 37 gram ağırlığında. Bu da onu cebinizde neredeyse hissetmeyeceğiniz kadar hafif yapıyor. Ancak hafifliğine aldanmayın. Bu bıçak işlevsel olarak oldukça da güçlü. Özellikle günlük işlerimde sık sık kullandım. Meyve kesmekten paket açmaya kadar her türlü işlemi kolaylıkla halletti. 6.6 santimetrelik 420 HC paslanmaz çelikten bıçağı hem keskin hem de dayanıklı. Bir aylık kullanımımdan sonra bile keskinliğini korudu ve sanki neredeyse yeniymiş gibi kesiyor. Diğer dikkat çeken özelliği klipsi. Bıçağı cebimde veya çantamda kaybetme korkusu yaşatmıyor. Klips bıçağı sabitlemek için gayet sağlam ve pratik. Hızlı erişim için oldukça ideal. Ayrıca bu klips üzerinde ikinci bir fonksiyon bulunuyor, şişe açacağı. Gerektiğinde kullanmak için iyi bir özellik. Bıçak için olumsuz diyebileceğim tek nokta bazen elimde ufak kalması ama bu genel kullanımda büyük bir sorun teşkil etmedi. Aksine taşınabilirlik sağladığı için hoşuma bile gidiyor. Leatherman Skeletool KB hem şık tasarımı hem de işlevselliğiyle bir aydır bana eşlik ediyor ve beni fazlasıyla tatmin etti. Özellikle hafif ve dayanıklı bir EDC bıçağı arıyorsanız Paradise rengiyle fark yaratmak isteyenler için bence mükemmel bir seçenek. Bıçağın estetik tasarımına ek olarak Leatherman kalitesinin de hakkını verdiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer bu inceleme hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.